Merhaba arkadaşlar. Bugün bir haberle alakalı bir video çekmek istedim. İnternette dolaşırken bir haber gördüm. Hepimizin bildiği malum e, bilgi yarışmasına katılan bir kızla alakalı. Bunu haber başlığı yapmışlar. İlk önce haberin başlığını okuyayım. Aldığı eğitimi dakikalarca ballandıra ballandıra anlattı. İlk soruda elendi. Şimdi bu başlığı görünce bir merak uyandırdı bende de. Gireyim dedim. Şimdi bilmeyenler vardır aramızda. İsterseniz bunu bir hep beraber e, izleyelim.
Merve Kahraman, Mersinliyim. E, liseyi İstanbul'da Robert Kolej'de yatılı olarak okudum. E, daha sonra Amerika'ya gittim üniversite için. E, iki farklı üniversitede, Colby Kolej'de ve Dartmouth Kolej'de üç anadal yaptım.
Üç anadal.
Kız kendi yaptıklarını anlatıyor burada. Herhangi bir şey yok. Yani okumadım mı desin. Gitmiş kız okumuş.
Evet.
Maşallah Merve.
<laughs> Matematik, fizik ve makine mühendisliği okudum.
Bunlar böyle dile kolay da bunları böyle yavaş yavaş söylersen mutlu olacağım. Robert Koleji'ni bitirdin, Amerika'ya gittin.
Tamam. Evet.
Amerika'da ne yaptın? Teker teker.
Evet, Amerika'da ilk olarak Colby Kolej'de başladım.
Nerede o?
E, Maine'de,
E, Kenan da tasdikliyor bunu. Herhangi bir şey yok burada zaten. O ne kadar güzel bir şey olduğunu e, Kenan Bey de söylüyor. Yavaş yavaş anlatmasını istiyor.
Kanada'ya yakın bir eyalette. Bayağı da soğuk.
Kuzeyde. Hmm.
<laughs> Eksi kırk derecelere falan düşüyor. Orada matematik ve fizik okurken daha böyle hands-on.
Hem matematik lisans hem fizik lisans mı okudun?
Evet, daha sonra da aynı zamanda mühendislik yapmaya da karar verdim. Colby'nin de Dartmouth'la bir programı vardı. Dartmouth Kolej'le. Aynı zamanda da makine mühendisliği de okudum. beş senede üç anadal bitirdim.
Beş senede üç anadal bitirdin.
Aynen.
Evet.
Kız benim e, tek bir lisans e, mezunu olabildiğim sürede üç tane lisans bitirmiş. E, gayet başarılı. Gayet iyi. Fizik, matematik ve e, makine mühendisliği.
Normalde bunun üçünü bitirmek için kaç sene sürer?
<laughs> Bilmiyorum yani.
Dörder yıl mıydı eğitimleri? Amerika'da da öyle mi? Yani matematik dört, fizik dört, mühendislik dört, toplam on iki yıllık bir eğitimi sen beş yılda bitirdin.
Amerika'da evet. Evet. Evet, öyle denebilir.
Tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Ee, teşekkür ederim.
Çok başarılısın.
Daha sonra e, Colby'de aynı zamanda bir astrofizik e, research'ünde de, araştırmasında da bulundum. E, NASA ile bir e, araştırma projesiydi. E, geçen yaz New York'ta bir büyük bir yatırım bankasında staj yaptım. Ama Amerika çok uzak olduğu için ve aileme daha yakın olmak için e, Avrupa'ya gelmeye karar verdim. Şimdi Londra'da çalışıyorum ama aslında Londra'ya gidemedim pandemi yüzünden. E, Dört aydır uzaktan çalışıyorum. Takım arkadaşlarımı da hiç yüz yüze görmedim ama e, şimdilik iyi gidiyor.
Ama işin Londra'da.
Evet, işim Londra'da.
Gayet de iyi gidiyor.
Evet.
Ailen nerede?
Ailem Mersin'de.
Mersin'de.
Kız anlatmış. Yani Olanı anlatmış kız. Lisans mezunu olmuş. beş senede üç, üç lisans. E, Kenan Bey de bunu tasdiklemiş. Herhangi bir şey yok. E, işte bulmuş Londra'da. Uzaktan çalışarak geçimini sağlıyor.
Evet.
Harika. Kiminle geldin buraya?
Ee, buraya aile dostumuz manevi halam e, Müge Sili ile geldim. O benim...
Harika bir iş çıkartmış diyelim. Şimdi yarışmaya girelim. Yarışma sorusunu görelim.
Evet.
Üzerine matematik, fizik ve mühendislik üç anadalı okudun.
Evet.
beş yılda.
Evet.
Londra'da işe başladın. dört aydır çalışıyorsun.
Evet.
Onun dışında neler yapıyorsun işin dışında?
Ee, onun e, yanı sıra baş...
İnşallah buna hep beraber şahit olacağız.
<laughs> İnşallah.
Şöyle,
Buna hep beraber şahit olacağız. Güzel şeyler vaat ediyorsun. Çok başarılı bir eğitim hayatı geçirmişsin. İnşallah buna hep beraber şahit olacağız.
<laughs> İnşallah.
Kuralları biliyorsun.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım.
Sevgili izleyiciler, Milyoner başlıyor. Evet Merve, umarım eğitim hayatında gösterdiğin performansı burada da göstereceksin. İlk
bu cümle yanlıştı. Buraya kadar her şey doğru. Kenan e, hayretle izliyor. Katılıyor. İyi bir iş yaptığını söylüyor. Ama kızın okuduğu şeylerle buradaki yarışmanın bence bir alakası yok. Hani burası bir değerlendirme yeri değil onun için.
sorumuz geldi. Caz yapmak hangi anlama gelen bir deyimdir? A. Yüksek sesle şarkı söylemek. B. Boşa konuşmak, gevezelik etmek. C. Israrla beklemek, isteksiz görünmek. D. Hüzünlü müzikler dinlemek.
Şimdi hemen cevaptan önce bunu kime sorarsan sor biz de bilir. Ama bu kız e, lisede yatılı okumuş. Oraya çıkmış, hemen Amerika'ya gitmiş vesaire. Bilmemesi normal diye düşünüyorum. Hani bu herhangi bir ölçüt değildir bu kız için.
C. Israr beklemek, isteksiz görünmek son kararım. Aa.
Şanssız bir an.
Caz yapmak, caz yapma derler ya, hani boşa konuşma, gevezelik etme anlamında kullanılır.
Yani ben böyle olduğunu düşünüyordum.
O Türkiye'den uzak bir beş yılda herhalde bunu unutmuşsun diye düşünüyorum Merve.
Olabilir.
Burada da güzel. Kenan Bey, dışarıda kalmışsın, unutmuşsundur böyle şeyleri diyor. Ama bu kıza kimse caz yapma. Onlar kahve sözüdür bilmem ne.
Arkadaş ortamında konuşulur falan. Caz yapma olan bu kıza söylendiğini e, düşünmüyorum. Yani bu kızın bir bilgisinin ölçütü değil. Bunun neden herhangi bir şey yok zaten, zaten burada ama ben yorumları okuyunca çıldırdım. İlla ki e, bir şey yapmam lazım dedim. Şimdi ülke kültüründen uzak kaldığı için bilememiştir. Benim ilk okuduğumda bu yorum yoktu. E tamam, çok güzel. Bunda bir şey yok. Bunda üç kişi beğenmiş, dört kişi yanlış demiş. E, kadın bayağı caz, bunu anlamadım zaten. on sekiz kişi beğenmiş kadın da hangisiyse. Robert Koleji ile olmuyormuş. Zaten bu yorumlara ölüyorum ben. Robert Koleji ile olmuyormuş. Yani Pişraz'da köylü teyzelerle hayat okusaydın. Bu da sana ömür boyu mücberlik yaparken aklın. Bu da sana yaparken aklında olsun. Hayat okumak da lazım. otuz dokuz beğeni. Şu altı. Şuraya tıklayabilsem keşke de. Neyse. Ha, videodan sonra tıklayayım. Diğer yorumlara da bakmak istedim. Diğer yorumlara da bakalım. Kadın Türkiye'de çok yaşamamış ki nereden bilsin? Bu deyimi bilmemesi normal. Çok güzel. Bu zaten. O zaman Türkiye'de yarışmalara katılmayacak. <laughs> Mükemmel. Evet, bu laftan sonra zaten konuşmanın bir anlamı yok. Bakıyorum da Kadir Helvacı. Bakıyorum da hayatta Cinali serisini okumayan insanlar hemen üniversiteleri kötülemeye başlamış. Bu da benim gibi düşünüyor herhalde. Kadın Robert Koleji ve Amerika'da okumuşsa atasözleri ve deyimleri tabii bilmez. Kadının alanı neyse o konuda soru sorun, öyle yorum yapın. Doktora imar planı çizdiremezsin. Doğru. Bizim hemen eğitim sistemine gireceğiz tabii ama yalnız çocuk çocukların yeteneklerine göre değil de hani herkesi tek bir sınava alıyoruz falan. O konuya girmeyeyim ama herkes tek ölçüm oluyor. Tek bir yerde ölçülüyor. Ee, bence doğru değil bu. Bu da onun küçük bir örneği diyelim artık. Bu bir genel kültür ve bilgi yarışmasıdır. Alan deyip durmayın lütfen. Baklavacı Şeto. Çeto. Birden yanlış bir şey çıktı ağzımdan herhalde. Kadir Helvacı, yani üstteki arkadaş. Türkiye'de genel kültür dedikodu ve dizilerden ibarettir. Herkes bir deyimi kullandı diye koyun, koyun gibi ben de kullanacak değilim. Milyon tane deyim ve atasözü var, hepsini biliyor musun?
Hayır, kadından çok siz popüler kültürün kölesi olup gündemde ve ne varsa ona bağlanıyorsunuz. Sadece bir soruya bakarak kadını cahil ilan ediyorsun. Hayatı yaşamadıkça diyorsun, yaşamadıkça diyorsunuz. BİM'de kasiyersinizdir büyük ihtimal. Ya bu da bu da ağır olmuş be abi. Yani ne var yani? E zaten çoğu üniversite mezunu da e, bu tip yerlerde işe giriyor. Yani şu yorumun hariç öbürüne katılabilirdik. Burada da zaten eksiği almışsın. Ama şu yorumu başa baş. Caz yapmak Kadir Helvacı. Bu soru çok basit bir kültür sorusu. Cevap soruda gizli, iyi oku. Sen gir oğlum. Ama kadını ölçen bir davranış değil. O farklı yani. Çok farklı şeyler. Mehmet, o kız senin hayatında kazandığın parayı bir sene içerisinde kazanacak. Sen de burada ahkam kesersin artık. Caz yapıyorsun sonuçta. Burada herkes caz yapıyor. O da var. Mehse Sereç, Muhsin Saraç diye tanımladım. Sen ilk önce Türkiye'nin T'sini büyük yazmayı öğrensen daha sonra avukatlığa soyunursun. He, şuradaki arkadaş o zaman Türkiye'de yarışmalara katılmayacak diye arkadaş, pardon. Tuhaf. Kadir Helvacı. Fakiri vallahi o güzellikle kazanır. Fakiri vallahi o güzellikle kazanır. Fenerbahçe Cumhuriyeti. Kardeşim keşke sen de T Türkiye'nin kesme işaretini <laughs> atmayı unutmasaydın. Son noktayı Mert Birlik koymuş. Ama ne oldum demeyeceksin, ne olabilirim diyeceksin. Ya da boş ver gitsin. Evet, bu yorumlarda herkesin canı sıkılmış ve caz yapıyor. Uzakta eğitim. Hayatta yaşanan tecrübeler insana en güzel kalıcı dersler verir. Diplomalar sadece meslekler içindir. Bir bakıma doğru bir şey ama burada kullanılması tuhaf. Hoş değil yani. Her kızı eleştiriyorsa hoş değil. Soru yanlış. Caz yapmak değil, caz yapma olmalıydı. Deyimler me, ma ile bitmez, mek, mak ile biter.
Bunlar galiba atanamamış edebiyat öğretmenlerimizden olabilir. Para bolsa üç senede bitecek okul beş senede biter. He, bu başka bir yere girmiş. Kızın parayla okuduğu, parayı bastırarak okullar okuduğunu kastediyor. Arkadaşlar bu okullar parayı da bastırsan beş senede üç okul bitmez. Çok zor. Yani ben böyle olduğunu sanmıyorum, düşünmüyorum. Para bolsa üç senede bitecek okul beş senede biter. Ama para bolsa üç senede bitecek okul beş senede biter. Ve mezun, mezunum dersin. Parayı bastırıp da <laughs> para bolsa üç senede bitecek okul beş senede biter. üç senede bitecek okul değil, on iki senede bitecek okul beş senede bitmiş diyelim. Mezun dersin. Okul hayatta her şeyi öğretmez. Okuduğun alan ve ilgili diğer insanlara göre biraz fazla bilirsin. Ee, bir öğretmen bir hayvandan veya topraktan bir çiftçi kadar anlamaz. E tamam. E biz de bunu diyoruz. Yani yarışmada sorulan zaten bu kızın alanı değil. Sen de burada bunu söylemişsin mesela. E gidip de kız çiftçilik de yapamaz. on bir yirmi iki. İki şopar çıkarsın okula gitmemiş. Bundan daha iyi yarış. İşte bu yorumları görünce ben de bir video çekeyim dedim. Bilmiyorum. Karar sizin arkadaşlar.